Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Bugün yoğun tempolu bir iş şeyiyle giriştim. Neler yaptığımı sizlere şimdi kısaca bir anlatayım ama ondan önce bakın şuraya bir perde aldım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Zaten böyle fazla aşağı sarkık bir şey istemiyordum. Ya hani şu şekilde istiyordum. Ama şimdi de hemen onu alamayacağıma göre ya da diktiremeyeceğime göre şöyle idarelik Volvo'dan aldım. Bunu 2.50 idi arkadaşlar. Yani benim çok hoşuma gitti. En azından şöyle bir hani şık görünüyor. Tamamen kabak gibi içerisi görünmüyor. Şimdi ben evleri güzelce bir sildim, süpürdüm. Zaten pek bir şey yoktu. Bugün benim dışarıda bayağı bir işlerim vardı. Sabah 8, 7.30'da kalktım. 8'de annemlerin oraya gittim. Annemi babamı aldım. Annemi ilk önce camiye bıraktık. Bugün onun lahmacun sırası ondaydı. Daha sonra babamla ben inşallah 11. ayda işe başlayacağım için bir takım hazırlıklar yapmam gerekiyordu. İşte birkaç evraklar falan lazımdı. Sabah babamla onları hallettik. Bir kağıt işimi hallettim. Bir kağıt işimi de tekrar termin alıp halletmem gerekiyor. Bir de doktor işi vardı. Doktordan muayene olmam gerekiyordu. Onun için de termin aldım. Ayın 24'ünde muayene olmaya gideceğim. Onun için eve geldim. Ondan sonra eve geldim. Az şöyle bir evleri hemen bir toparladım. Karnımı doyurdum. Tekrar dışarı çıktım. Bir iki işimi daha hallettim. Sonra eve geldim. Ay ben anlatırken yoruldum. Bayağı bir yorucu geçti günüm. Bak Ömercik de buradaymış.
Ben de acıktım.
Sen de mi acıktın? Tamam, şimdi ben size bir şeyler yapacağım. Bir taraftan şöyle şuraları daha silip süpürmem gerekiyor. Bir tek mutfak işim kaldı. Şöyle dün annemle sarmış olduğumuz lahanalar. Aşkım onda yok, bir dakika. Lahanaları şimdi pişiriyorum. Aynen lahanaları dün sizlere göstermeyi unuttuydum. Ama olsun. Bakın bu perdenin aynısından buraya da aldım bu arada. Çok hoş durdu. Gerçekten çok cici. Şöyle göstereyim. Hamur yoğurdum. Acayip güzel kabarmış maşallah. Şimdi şuradaki bulaşıklarımı göstereyim. Buradaki bulaşıklarımı kaldırıp hamurumu yapmaya başlayacağım. Poğaçalarımı. Aslında ablam yapacaktı ama Mikail haftaya geziye gidiyormuş ve bir iki eksiklerim var. Onları bir halledeyim dedi. Sonra hamuru yaparım dedi. Ben de boş ver o zaman, hiç yorma kendini, ben yaparım şu an. Pek bir işim yok dedim. Öylelikle hamur yoğurdum. Ayva tatlısı yaptım ama bir kazaya uğradım. <laughs> Öyle diyeyim. İnternette görüldüğü gibi yaptım.
Ama bazıları ezilmiş. Bilmiyorum, hani böyle bazıları daha sert ama mesela şu bu bütün ezile kalmış. Neden öyle oldu bilmiyorum. Ama her neyse şöyle 3-5 tanesi düz olsa bile bizim için kafi. Bu şekilde ben şimdi dediğim gibi hemen şu karışıklığı burada bir kaldırayım. Ondan sonra hamurumuzu şekillendirirken tekrar görüşürüz. Evet, şöyle şimdi poğaçalarımın şeklini verdim. Ben bu tarifi bu arada Nermin Yazılı Taş'tan aldım. Dün paylaşmış tarifi. Çok hoşuma gitti poğaçaları. Acayip böyle yumuşacık duruyordu. O tarifi deneyeyim dedim. Bunların içini şimdi ben peynir doldurdum. Şunlar da peynir. Bu gerisini de sade yaptım. Onlara da böyle çizikler attım. Hani sade olduğu belli olsun diye. Şimdi ben bunu hemen bir fırına atayım. Bakalım. İnşallah tadı tuzu yerinde olmuştur. Bakın poğaçalarım acayip pamuk pamuk olmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle hemen bir borcama koydum ben bunları. Böyle üst üste. Birazcık soğumasını bekledim. İlk o sıcaklığını çıkarttım. Şimdi şöyle buraya koydum. Üzerine de bunu serip şöyle bezimi de koyacağım. Bu sıcaklıkta burada dursun. Şimdi fırına patates attım. İçin şey yapamadım. Patatesimi fırına sürdüm. Daha sonra şöyle dün akşam köftelerimi yoğurmuştum. Şimdi köftelerimi yavaş yavaş kızartacağım. Bunu kızartıp en son patatesin üzerine koyup fırında tekrar bir ısıtırım. Yağım da bu arada biraz fazla kızarmış. Kapı çaldığı için oraya koşuşturdum. Dolmalarımız da böyle pişti. Aslında çoğu şeyim bitti. Bir tek bir kıymalı, kıymalı demişim. Makarna yapacağım inşallah. Bir de yoğurtlu. Şu camı bir açalım. Heh. Yoğurtlu makarna yapıp bugün de hani böyle bir tabak menüsü yapalım dedik. Şimdi yavaş yavaş köftelerimi kızartayım.
Ve çok şükür artık mutfağımı da temizledim. Makarnamı haşlıyorum bir taraftan. Bir tek makarnam kalmıştı zaten. Çok şükür bütün işler bitti. Az önce bir makinemde de bir aksilik yaşadım. Makinem bozuldu sandım. Çekmiyordu çünkü. Bayağı bir moralim bozuldu. Modum düştü. Onun için devam çekim yapamadım. Ama çok şükür şimdi birazcık böyle bir tamir edeyim, bir bakayım edeyim derken bir yerinde bir şey çıkmış. Onun için çalışmamış makine. Her neyse, bakın şimdi fırın yemeğimi de göstereyim. Şöyle annemin Türkiye'den getirmiş olduğu biberlerden de koydum üzerine biraz. Bunun altını kapattım çünkü pişti. Fırın kağıdını şöyle bir kez ıslayıp fırını şöyle kapatayım dedim. Bu hazır. Poğaçalarımızı zaten göstermiştim sizlere. Makarnam da pişmek üzere. Dolmalarım da pişti. Başka ne yapacaktım? Başka turşu. Annem salata yapma. Turşun çok var. Turşu çıkart dedi. Bir de turşumuzu şey yapacağım. Tatlımız da burada görmüştünüz. Bakın durdukça birazcık daha şey olmuş. Daha güzel olmuş gibi. İnşallah tadı tuzu da iyidir. Ayva tatlısını da bu arada ilk defa yaptım. Bu kırmızılığında nasıl böyle yaptınız derseniz zaten kendi çekirdeğini atınca o da kırmızılık veriyor. Yani internette ben öyle gördüm. Çaldı, babam geldi az. Bunun içine şey koydum. Kırmızı yeşil çaylardan çilek çayım vardı. 3-4 tane ondan koydum kaynarken. O da biraz böyle kırmızılık verdi. Bu şekilde ben bunu şimdi içeri alayım. Aşırı da çok soğumasın. Zaten soğumuş. Böyle bakalım. Babama şimdi ben hemen bir su vereyim. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi şöyle çerez masası hazırladık.
Abla bana gelir.
Gelirken çay bardağı almış. Bakın çok güzel. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan canım benim.
<laughs> Bir de şöyle bana çiçek almış. Çok güzeller. Kesesine bereket. Annem şu an başını kapatıyor. <laughs> Hazırlanıyor.
Kızım yorulduk ya, yorulduk yani.
Çekeyim mi?
Çekebilirsin.
Çekiyorum.
Sevgili kızımın sevgili daha güzel demiş. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı cumalar diyeyim. Bugün cumaydı günlerden.
Dur.
Ben neredeyim?
Heh.
Allah seni.
<laughs> Yatak odasındadır. Başla anne.
Evet sevgili arkadaşlar. Bugün cumaydı. Hepinizin cuması mübarek olsun inşallah. Özge bugün sizlere bugün yaptın değil mi çekimi?
Bugün çekim yaptım.
Bugün sizlere çekim yapmış. Ben camideydim arkadaşlar. Bu sabah bizim gruptaydı lahmacun sırası. Ben sizlere çekim yapamadım oradan. Çünkü gerçekten yoğunduk ve grubumuzda da az kimse olduğu için. Hatta biz izindeyken bayağı bir azdı. Arkadaşlarımız bayağı bir zor durumda kaldılar. Ama arkadaşlarımız yardım ediyorlar sağ olsunlar. Bugün lahmacuna gittim. Sabah 8'de camideydim. Saat 3.30 gibi eve geldim. Üstümü falan değiştirdim. İşte buraya geldim. Misafirlerimiz geldi sağ olsunlar. Sen nereye bakacaksın Selma?
<laughs>
Selma ile Şükran var çocuklarla birlikte. Allah razı olsun.
Aynen.
Telefonu bırak Selma. Sohbet etmeye geldik herhalde.
Tamam.
Şimdi Selma'yı biliyorsunuz, amcamın torunu.
Ama sen konuşuyordun ya onun için.
Ondan sonra Cuma, Şükran da zaten amcamın, amcam değil, halamın kızının gelini oluyor.
Hmm.
Çok severiz kendilerini.
Evet.
Allah razı olsun. Artık bizim ailemiz gibiler. Her seferinde de her zaman oldukları zaman da gelirler. Bu korona da biraz birbirimizden böyle şey oldu yani mesafe oldu.
Yoksa hep gerçekten hep buluşuyorduk.
Normalde sık sık görüşüyorduk.
Evet.
İnsan bazen öyle oluyor işte biliyorsunuz. Ama neyse arkadaşlar.
Ama Özge küçükken bizi çok çağırırdı.
Herkes bir yiyince.
Evet.
Hatırlar mısın Özge?
Evet. Aynen kermes olurdu.
Evet, Özge
Annemin fırsatı
Aynen, aynen, aynen.
bizi hiç duymazdı bile Fatma ablam.
olmazdı. Ben herkese sıra sıra.
Biz gelirdik, haberi bile
Aynen öyle gerçekten.
Aynen.
Çok sevinirdim.
olmazdı Fatma ablamın.
Her yere hemen akardı.
Ve hala da sevinirim yani.
Evet, o pastaları falan hep şeye girerdi, hatırlıyor musun?
Evet. <laughs> Aynen.
Aynen.
Orada.
Yine
Açık
Bu
başlayalım biz yine
artırmayla
sene de çok
bak.
satılırdı.
güzeldi. Gelmediğiniz zaman
Evet ya.
Evet, açık artırmayla.
çok güzeldi bu sene de. Kermesimiz çok güzeldi.
Gerçekten Fatma abla nüfus büyüdükçe insan artık böyle hani eskisi gibi
Evet,
Tabii ki de eskisi
olmuyor.
evet doğru söylüyorsun.
gibi olmuyor.
Olmuyor.
Haklısın.
Aynen öyle.
Çocuklar tabii
Kızlar var
Herkesin farklı farklı.
kalabalık.
yardımcı olurlar sana
Aynen öyle.
Aynen öyle.
kızlar ya.
Kızlar
Kızlar var.
Kızlar yardım
onların da
Yardımcı
ediyorlar ya.
kendi kendi işleri var ya.
oluyorlar ama herkesin
Ha.
Tabii
Tabii ki de.
kendine göre işi var.
kendi göre tabii ki okula
Aynen öyle.
Aynen.
gidiyorlar, oradan geliyorlar.
Aynen öyle.
Herkes öyle, biz de öyleydik bizim çocuklar öyleyken.
Herkes yoğun.
Herkesin değişik artık şeysi var hani.
Yine de.
Evet, uzun zamandan beri görüşmediğimizden arkadaşlarla da güzel böyle bir sarmaş dolaş bir özlemişim, böyle bir ağzım kulaklarımda görmeniz lazım.
Hı hı. Lahmacun değil mi?
Onlar beni özlemiş, ben onları özledim.
Aynen.
Birlikte çok güzeldi elhamdülillah. Çok güzeldi satışımız da. Hiç lahmacunumuz kalmadan satıldı elhamdülillah.
Yeliz çay içsene, çok güzel olmuş çay.
Bu şekilde bakalım misafirlerimiz geldi.
Koy gel çay. Çok güzel olmuş.
Yemeklerimizi yedik. Şu anda çay faslına geçtik. İyi afiyet olsun bizlere.
Hı.
Evet arkadaşlar ve ben her zamanki gibi dün kapanış çekmeyi unuttum. Fırsatım olmadı. Misafirlerim çünkü gece 12'de gitti. Ondan sonra az evleri toparla et derken ben de hemen yatmışım, uyuyakalmışım, yorulmuşum çünkü. Çok yoğun geçti günümüz. Ama çok güzel geçti. Gerçekten dolu dolu geçti. Özlemişiz birbirimizi, uzun zamandır görüşemediydik. Güzel oldu. Dediğim gibi sizlere şimdi bir kapanış yapayım dedim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.